Burada güvendesin en azından şimdilik.
Azize hemşire, bir hasta geldi, sizinle görüşmek istediğini söyledi.
Tamam, hemen geliyorum. Kızım sargısını değiştir.
Azize hemşire.
Ayşe hemşire, lütfen kendisiyle siz alakadar olun. Benim daha mühim hastalarım var.
Azize hemşire, söyleyeceklerim mühim. Hayat memat meselesi.
Sakın, sakın bir daha karşıma çıkma cüretinde bulunmayın.
Siz yanlış anladınız. Lütfen dinleyin.
Laftan anlamıyor musunuz siz? Hı? Konuşacak bir mevzu yok. Derhal çıkın buradan.
Çekilin yoldan. Azize hemşire, acil hasta var.
Ne olmuş? Nedir durumu?
Bilmiyoruz. Menemen'den getirilen yaralar arasındaymış. Konuşmuyor da.
Hilal, gel buraya yardıma. Bekle. Tut kollarından. 1, 2, 3. Kaldır. Hayır! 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 Tamam kızım. Başhekime haber verin hemen. Tamam. Tamam. Tamam.
İstirahat etsin biraz. Asabı çok bozuk. Yalnız bırakmayın Azize hemşire.
Tabii ki başhekim. Hilal, kızım sen çok yoruldun. Hadi geç içeride biraz uyu. Yıldız, sen de hastayla alakadar ol. Gözünü üzerinden ayırma, tamam mı kızım?
Mustafa Sami Bey, dün biraz rahatsızlanmıştım. O yüzden eve dönmem icap etti. Özür dilerim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ben de benden kaçtınız sandım. Fazla ciddiyetim korkutucu geliyor tabii muhakkak.
Yok.
Of!
Azize!
Hayırdır Tevfik? Bir şey mi oldu?
Hiç. Öylesine uğradım. Ne oldu? Yüzünden düşen bin parça.
Daha ne olsun Tevfik? İşgal, hastalar, vaziyet belli. Bir de bir kız getirdiler az önce. Oh. Durumu feci.
Biliyorum Azize. Bunlarınki işgal değil. Kalleşlik, gaddarlık.
Ne olacak peki Tevfik? Ha? Ne olacak? Kim soracak bunun hesabını?
Komutan Cevdet ne diyor?
Anma bana onun adını.
Azize, benim söylediklerim mi sıktı canına? Yani ne bilelim, biz gerçeği bilmiyoruz ki. Belki biri söyledi, bir şey dedi, iftiradır belki.
Değil Tevfik, değil. Gözümle gördüm.
Gel oturalım şöyle, gel senin söyleyeceklerin var belli, gel. Dinliyorum.
Gören göz yanılmıyor Tevfik. Kadının evinden çıkarken gördüm Cevdet'i.
Oo. Tüh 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 tüh. Hay Allah. Azize ister misin? Cevdet'le konuşayım. İşin aslını astarını öğreneyim.
Yok, yok sakın konuşmak falan yok. Bir de o kadın var ya, utanmadan buraya geldi biliyor musun?
Hangi kadın?
O kadın işte.
Eftalya.
Evet, senin dediğin. Vallahi zor tuttum kendimi Tevfik. Elimden bir kaza çıkacaktı.
Ne dedi? Bir şey dedi mi?
Yok. Vardı bir karın ağrısı ama ben konuşturmadım.
Kimin kimsen yok mu senin? Haber verelim.
Nişanlım vardı.
Nişanlın mı? Nişanlına mı haber verelim istersen?
Evlenecektim. Ama artık istemez beni.
Ayşe hemşire! Ayşe hemşire buraya gelin çabuk!
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Ne oldu?
Konuşmaya çalıştı sonra da birden.
Ne demek bulamadım?
Seni buradan çıkarabilirim. Ama bir şartla.
Nedir?
Amerikalı bir gazeteci var. Orada olanları ona anlatacaksın. Ne gördüysen, ne duyduysan her şeyi anlatacaksın ona.
Yok, yok, yok. Yapamam. Beni öldür daha iyi hemşire.
Hilal hemşire. Ablanız nerede? Hatice'nin yanında değil yine.
Ben alakadar oluyorum efendim. Bulurum şimdi ablamı. Abla!
Çabuk, çabuk buraya gelin. Acele edin. Hadi, hadi, acele edin, hadi.
Allah'ım yeter artık. Yeter, cezasız mı kalacak bunlar?
Hilal hemşire. Getir gazeteciyi. Her şeyi anlatacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.